I love you, man. Bye. I got my M T V. I'm savage. I'm a savage. Oh! I'm a savage. Whatever I want, I'm going to get. Whatever I want, I have to get.
Your parties are the hottest ticket around.
They won't even give me a permit for the parties, man. They don't want me to throw the parties no more. But we, we ain't gonna stop. We gonna keep on having fun, bringing people together from all walks of life. You're gonna hear about my parties. They're gonna be shutting them down. They're gonna probably be arresting me, doing all types of crazy things just 'cause we wanna have a good time.
Sean Diddy Combs'ın müzik endüstrisindeki yükselişi, kurduğu imparatorluk ve şu an karşı karşıya olduğu zorluklarla nasıl mücadele ettiğine yakından bakıyoruz. Diddy hem bir iş adamı hem de bir sanatçı olarak onlarca yıla yayılan kariyerinde devrim niteliğinde işler yaptı.
Uh, women and liquor, no stress. Meet us upstairs in your best, yes.
Ancak son dönemde adını daha çok skandal istismar suçlamalarıyla duyuyoruz. Şimdi gelin bu kariyerin nasıl şekillendiğine ve bugün nasıl bir noktaya gelindiğine birlikte bakalım. Sean Combs dört Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda Harlem, New York'ta dünyaya geldi. Babası Melvin Combs, Diddy henüz üç yaşındayken öldürüldü ve bu olay onun hayatında büyük bir dönüm noktası oldu. Diddy Harlem'in zor koşulları altında büyüdü. Ancak bu çevre onun azim ve hırsını şekillendirdi. Üniversite yıllarında Howard Üniversitesi'ne gitti. Ancak müzik endüstrisinde kariyer yapmak için okulu bıraktı. Uptown Records'ta staj yaparak müzik kariyerine ilk adımını attı. Burada çalışırken Mary J. Blige, Heavy D and The Boys gibi isimlerle tanıştı ve kısa sürede prodüksiyon ekibinde yer almaya başladı. Ancak asıl büyük çıkışını Notorious B I G, Biggie Smalls ile yapacaktı. Diddy'nin bin dokuz yüz doksan üç yılında Uptown Records'tan kovulması onun hayatında bir başka dönüm noktası oldu. Ancak bu olay onun kariyerini durdurmadı. Aksine kendi müzik şirketi Bad Boy Records'u kurmasına yol açtı. Biggie Smalls, Bad Boy'un ilk ve en büyük yıldızıydı. bin dokuz yüz doksan dörtte yayınlanan Ready to Die albümü müzik dünyasında büyük ses getirdi ve Diddy'nin adı artık endüstride güçlü bir oyuncu olarak anılmaya başlandı. Bad Boy Records sadece Biggie ile değil, aynı zamanda Mary J. Blige, Faith Evans ve Mase gibi sanatçılarla da başarıya ulaştı. Diddy prodüktör olarak hem sanatçıların hem de şarkıların kaderini belirleyebilen bir isim haline geldi. Bu dönemde Diddy aynı zamanda sahneye de adım attı ve Puff Daddy adıyla kendi müzik kariyerine başladı. bin dokuz yüz doksan yedide Biggie'nin trajik ölümü hem müzik dünyasını hem de Diddy'yi derinden sarstı. Ancak Diddy bu olayı kariyerinde bir motivasyon olarak kullandı. Biggie'ye ithafen yayınladığı No Way Out albümü Grammy ödüllerinde büyük başarı elde etti. Albümdeki I'll Be Missing You şarkısı dünya çapında hit oldu ve Diddy'yi bir sanatçı olarak zirveye taşıdı. Müzik dünyasında elde ettiği başarılarla yetinmeyen Diddy, bin dokuz yüz doksanların sonlarından itibaren işlerini genişletmeye başladı. Sean John adını verdiği giyim markasını kurarak moda dünyasına adım attı. Bu marka kısa sürede büyük bir başarı elde etti ve Diddy moda dünyasında da bir girişimci olarak adını duyurdu.
iki bin dört yılında Sean John ile yılın tasarımcısı ödülünü kazandı. Aynı zamanda Ciroc Vodka ile yaptığı anlaşma onun içki endüstrisinde de güçlü bir hale getirdi. Medya dünyasına da adım atan Diddy, Revolt T V'yi kurarak eğlence dünyasında da yerini sağlamlaştırdı. Revolt T V hip hop kültürünü ve müziği tanıtan bir kanal olarak büyük bir kitleye hitap etti. Diddy müzik dışında girişimleriyle milyonlarca dolarlık bir servet elde etti ve zamanla bir iş imparatoru olarak anılmaya başlandı. Onun bu çok yönlü kariyeri müzikle sınırlı kalmayıp moda, medya ve içki endüstrisinde de izler bıraktı. Ancak Diddy'nin kariyeri her zaman sorunsuz ilerlemedi. doksanların sonlarında iki binlerin başında birçok kez adını yasal sorunlarla duyurdu. bin dokuz yüz doksan dokuz yılında Jennifer Lopez ile birlikte olduğu dönemde bir gece kulübünde çıkan silahlı çatışma sonrasında gözaltına alındı ve silah bulundurma suçlamasıyla yargılandı. Bu olay onun kariyerine gölge düşürdü. Ancak Diddy bu suçlamalardan sonra aklandı. Son yıllarda ise daha ciddi ve karanlık suçlarla karşı karşıya. Diddy iki bin yirmi üçte eski kız arkadaşı Casey'nin açtığı skandal istismar davasıyla gündeme geldi. Casey, Diddy'nin kendisine on yıl boyunca şiddet uyguladığını iddia etti. Bu dava birkaç gün içinde gizli bir anlaşma ile kapandı. Ancak bu olay Diddy'nin itibarı üzerine bir gölge bıraktı. iki bin yirmi dörtte ise Diddy çok daha ciddi suçlamalarla yüzleşmeye başladı. Skandal istismar suçlamalarıyla tutuklandı ve şu an yargılanmayı bekliyor. Bu suçlamalar sadece onun kişisel hayatını değil, aynı zamanda iş dünyasındaki imparatorluğunu da büyük bir risk altına soktu. Öyle ki o zamanlar Diddy'nin yanında olup onunla poz veren bütün ünlüler bu skandal sonrası ne yapacağını şaşırmış haldeydi. Sean Diddy Combs'ın tutuklanmasıyla gündeme gelen ve uzun zamandır göz ardı edilen bir ilişki şimdi ise gündemden düşmüyordu. Justin Bieber ve Diddy'nin gençlik yıllarındaki yakınlıkları, özellikle Diddy'nin skandal istismar suçlamalarıyla yüzleştiği bu dönemde Justin Bieber'ın gençlik yıllarında nasıl bir etkilenme yaşadığı yeniden gündeme geldi. Şimdi bu ilişkinin nasıl geliştiği, ne tür tehlikeler barındırdığı ve Justin'in bu süreçten nasıl etkilendiğini detaylı bir şekilde inceleyelim. Justin Bieber henüz on beş yaşındayken müzik dünyasına hızlı bir giriş yaptı. Usher tarafından keşfedildikten sonra pop müziğin en büyük yıldızlarından biri olma yolunda ilerliyordu. Ancak kariyerinin bu döneminde Justin'in yanında sadece Usher değil, aynı zamanda Sean Diddy Combs gibi sektörün güçlü isimleri de vardı. Diddy, genç Justin için bir mentor gibi davranarak ona müzik endüstrisinin hızlı ve lüks dolu dünyasını tanıttı. Diddy'nin genç Bieber'la geçirdiği zamanlar Justin'in gelecekteki kariyerini şekillendiren önemli anlar arasında yer aldı. iki bin dokuz yılında Diddy'nin Justin'i kırk sekiz saat boyunca yanına alacağına dair yaptığı bir açıklama bu ilişkinin en tartışmalı noktalarından biri haline geldi. Diddy o dönemde yaptığı bir videoda "Onunla kırk sekiz saat boyunca takılıyoruz. Ne yaptığımı açıklayamam ama bu on beş yaşındaki bir çocuğun rüyası" demişti.
So, yo, um, Justin, he's in, you ever seen the movie forty-eight Hours? Right now, he's having forty-eight hours with Diddy, him and his boy. Um, They're having the times of their lives, like, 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 you know, where we hanging out and what we doing. Um, we, we can't really disclose, but um, it's definitely a fifteen-year-old's dream. Um, you know, I, I, I have been given custody of him. You know, he signed to Usher.
Yeah, I'm signed to Usher.
Uh, I, I had legal guardianship of Usher when, when you know, he, he did his first album. I did Usher's first album.
Yes.
I don't really, I don't have legal guardianship of him, but for the next forty-eight hours, he's with me. So, um, and, yeah, and, and we gonna go full, buck full crazy.
I'm going crazy.
Crazy.
I'm taking this out tonight.
What you wanna do? What you wanna do over the next forty-eight hours?
forty-eight hours. Let's go, um, are we gonna, let's just go get some girls. Let's go hang with some girls.
A man after my heart. That's what I'm talking about, yeah.
O zamanlar bu sözler eğlenceli bir yorum olarak gözükse de Diddy'nin bugün yüzleştiği suçlamalar göz önünde bulundurulduğunda bu sözler farklı bir ışık altında değerlendiriliyor. Diddy ile Justin arasındaki bu bağ özellikle son zamanlarda tekrar gündeme geldi. Sosyal medyada Diddy'nin Justin üzerine sahip olduğu etkiye dair videolar yeniden paylaşılmaya başlandı. Bir videoda Diddy'nin Justin'e neden artık eskisi gibi takılmıyoruz diye sorduğu ve Justin'in gergin bir şekilde her şey yolunda dediği görülüyor. O dönemde bu tür anlar sıradan ve şaka gibi görülse de bugün bu anlar genç bir yıldızın olası istismarını ima eden rahatsız edici durumlar olarak yorumlanıyordu. Diddy'nin Justin ile olan ilişkisi üzerine spekülasyonlar sadece bu videolarla sınırlı değil. Birçok hayran Justin'in müziğindeki bazı şarkı sözlerinin ve videolarının aslında genç yaşta yaşadığı travmalarla ilgili olabileceğini öne sürüyor. Özellikle Yummy adlı şarkısına dair sosyal medyada çıkan Yummy teorisi, Justin'in bu şarkı aracılığıyla kariyerinin erken dönemlerinde yaşadığı zorlukları ima ettiğini savunuyor. Bu teoriye göre Justin şarkının sözleri ve videolarıyla uzun süredir yaşadığı istismarı dolaylı olarak ifade etmeye çalışıyor olabilirdi. Diddy'nin tutuklanması sadece onun kariyerini değil, aynı zamanda Justin'in gençlik yıllarındaki olası kötü muameleleri de yeniden gündeme getirdi. Birçok kişi Justin Bieber'ın genç yaşta müzik endüstrisine girdiği dönemde yetişkinler tarafından nasıl uygunsuz davranışlara maruz kaldığını sorgulamaya başladı. Justice for Justin Bieber adıyla ortaya çıkan bu hareket, bu genç yıldızın yetişkinler tarafından nasıl suistimal edildiğini sorgulayan bir farkındalık yaratmaya çalışıyor. Bu hareketin ortaya çıkmasına neden olan olaylardan biri de Diddy'nin Justin'le olan bağının yanı sıra genç Bieber'ın medya ve eğlence dünyasında sürekli olarak bir obje olarak gösterilmesiydi. O dönem on beş yaşında olan Justin'e yöneltilen sorular onun yaşıyla uyumsuz ve uygunsuzdu. Bir röportajda bir sunucunun Justin'e "Fransız öpücüğü yapmayı biliyor musun?" diye sorması o dönem hafif bir şaka olarak algılanmış olabilir. Ancak bugün bakıldığında bu soruların istismarın bir parçası olarak görülmesi muhtemel. Benzer şekilde birçok ünlü ise Justin'in sahnede uygunsuz bir şekilde dokunması onu izleyici karşısında rencide eden anılar arasında yer alıyor. Örneğin Katy Perry'nin Justin'in kalçasını sıkması ya da Jenny McCarthy'nin onu sahnede izinsiz öpmesi o zamanlar eğlenceli ve şaka gibi algılansa da bugün bu anlar suistimalin açık örnekleri olarak değerlendiriliyor.
Yummy teorisi Justin'in sektörde yaşadığı olumsuz deneyimleri ve genç yaşta maruz kaldığı baskıları ifade etmeye çalıştığını öne sürüyor. Özellikle şarkının klibindeki görsellerin küçük yaşta olan çocukları yetişkinleri eğlendirdiği bir dünyayı tasvir ettiğine dair yorumlar yapılmaktadır. Bu teori Justin'in bir şekilde müziği aracılığıyla hayranlarına yaşadıklarını anlatmaya çalıştığını iddia ediyordu. Sean Diddy Combs'un tutuklanması sadece müzik dünyasında değil, aynı zamanda Justin Bieber'ın gençlik yıllarındaki ilişkilerine dair de büyük bir tartışma yarattı. Diddy'nin Justin üzerindeki etkisi bugün çok daha eleştirel bir gözle değerlendiriliyor ve birçok kişi Justin'in genç yaşta bu tür bir ilişkiye nasıl maruz kaldığını sorguluyor. Justice for Justin Bieber hareketi bu farkındalığı arttırmaya çalışırken Diddy'nin suçlamaları bu ilişkinin daha derin bir şekilde incelenmesine yol açtı. Tüm bu detaylar müzik endüstrisinin parlak ışıkları altında gizlenmiş karanlık gerçeklere ışık tutuyor. Sean Diddy Combs'un kariyerinde bir ikon haline gelmesinden Justin Bieber'ın gençlik yıllarındaki tehlikeli bağlantılarına kadar bu olaylar zinciri büyük soru işaretleri bırakıyor. Hem Diddy'nin karşı karşıya olduğu skandal istismar suçlamaları hem de Justin'in genç yaşta maruz kaldığı uygunsuz muameleler bir zamanlar gözden kaçan veya hafife alınan ilişkileri yeniden değerlendirmemizi sağlıyor. Diddy'nin yıllarca inşa ettiği müzik imparatorluğu başarılarla dolu bir yolculuk gibi görünse de arka planında nelerin yaşandığını şu anki suçlamalarla daha iyi anlayabiliyoruz. Onun güç ve nüfusunu nasıl kullandığı, genç sanatçılar üzerindeki etkisi ve sektör içindeki karanlık oyunlar müzik dünyasının sadece başarılarla değil aynı zamanda korkunç ihmallerle dolu olduğunu gösteriyor. Justin Bieber'ın ise kariyerinin en parlak döneminde aslında kişisel olarak ne kadar kırılgan bir durumda olduğunu bugün daha iyi anlayabiliyoruz. Genç yaşta şöhretin yükünü omuzlayan Justin bu süreçte yetişkinler tarafından suistimal edilmiş olabilir. Sosyal medyada çıkan Justice for Justin Bieber hareketi bu konulara dair gecikmiş bir farkındalık yaratmaya çalışıyor. O dönemde şaka ya da eğlence gibi görünen birçok anın aslında Justin için derin izler bırakmış olabileceğini bugün daha iyi kavruyoruz. Bu olaylar daha fazla açığa çıktıkça müzik endüstrisinin değişim ihtiyacı ve genç sanatçıların korunması gerektiği konusundaki farkındalığımız da artmaya devam edecektir. Diddy ve Justin'in hikayesi sadece iki ünlü isim arasındaki bir ilişki değil, aynı zamanda müzik endüstrisinde güç dengesizliklerinin nasıl istismara yol açabileceğinin bir göstergesidir.